Artık yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Bakın sevgili gönüller. Dolap elimde. Dolap öyle elimde. Bakın bunları ablamız marketlerine attıklarını. Bak şu tavuk. Tarihine bakacağım bir onların da. Şu ayranlar. Tarihine bakayım. Bunların hepsinin tarihi geçmiş abla. yirmi gün geçmiş ayran. Abla bunları içmeyin ya.
Efendim Ersin abi?
Abla ayranların tarihi geçmiş. Bunları içmeyin abla.
Ne yapak Ersin abi?
Ben içiyorum valla.
Nerede getirip yiyecek?
Şimdi ben içtim o.
İçtin mi teyze?
Ha. Hiç kimse yoktur. Ben çocuklarıma bakayım.
Şu kapıya bir göstersene kapıyı.
Çöpten getir.
İki çocuk, anne ve bir de babaanneleri var.
Bir de oğlum bak hele. Sabahla dumanda benim gözüm ya hepsi sur oldu bak hele.
Hiç bize bakan yoktur. Hiç kimse bize destek olmuyor.
Bu sobanın içi hepsi, hepsi
Biz kendimiz kendimiz bakıyoruz.
Oo.
yıkılmış. Hiç yapmıyorum, korkusuna yapmıyorum.
Teyze ne Gaziantep'li misiniz?
Ha.
Abi.
Evet, kaza.
Abi.
Evin yukarıya bir tavana bakar mısın ya? Kartonlarla.
Ee, telefon.
Bu abla şimdi ben az önce yanlış duymadım. Buranın kirası kaç para abla?
Dört milyar.
dört bin lira.
Dört milyar veriyorum.
Buradan nasıl dört bin lira kira alabiliyorlar abla ya?
Vallahi dört milyar veriyoruz Ersin abi.
Abi bak bak. Artık yapıyoruz.
Bir aile desteğini alıyoruz. Bu da aile desteği iptal oldu Ersin abi.
Kaç para alıyordunuz abla?
Ha?
Kaç para veriyorlardı?
Ee, bir buçuk veriyorlardı.
Hı hı.
Bazı kişiler iptal oldu, bilmiyorum Ersin abi.
O da iptal. Niye iptal oldu?
Ben torunlarım televizyon için ağlıyorlar. Dört beş gün televizyonu
Televizyon mu istiyorlar?
Evet. Biz iki
götürüyorum.
Tamam teyze.
tane buz istiyoruz.
Vallahi rezil oldu televizyon.
Ne istiyoruz?
Bu bir tane tane istiyor. Ben de yüz tane istiyoruz.
Televizyon istiyorlar da bir tane televizyon istiyor.
Gül. Senin adın Gül değil mi senin?
Adı şarkı.
Şan.
Gül sen ne istiyorsun?
Bak televizyon.
Televizyon.
Televizyon.